Merhaba sayın izleyicilerimiz, ben Cemal Çuhadar. Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Şimdi haberlerimize başlıyoruz.
Merhaba sayın izleyicilerimiz. Bugün sizler için Libya Watia üssü hakkında detaylı bir video hazırladım. Watia üssünü tanıyalım. Burada neler yaşandı ve son durum hakkında sizleri bilgilendirmek için bu videoyu yapmak istedim. Watia üssü 2. Dünya Savaşı sırasında ABD tarafından inşa edildi. O günden sonra ülkenin en önemli askeri tesisleri arasında yerini aldı. Başkent Trablus'un güneybatısında, 140 kilometre mesafede yer alıyor. Watia bulunduğu konum itibariyle ticaret yollarını da kontrol edebiliyor. Muammar Kaddafi, Libya'nın güç kapasitesini arttırmak için üssü kendi döneminde genişleterek ve Kuzey Afrika'daki çeşitli göç ve ticaret yollarının kontrolünü sağladı. Veyşya'dan kalkan uçaklar, Mağrib'in ve Orta Afrika'nın önemli yerlerine ikmal yapmadan operasyon yapabiliyor. İçinde 10.000'den fazla askeri barındırabilecek altyapıya sahiptir. Daha sonra Libya'nın meşru yönetimi üssü yenilemeyi planladığını açıklasa da, ülkedeki kötüleşen durum nedeniyle yapılamadı. Hafter, Doğu Libya'daki iktidarını pekiştirmeye başlamışken, Trablus'u almak için Nisan 2019 başlattığı operasyonla, Veyşya'daki varlığını da iyice arttırdı. Trablus'a hava saldırılarını bu üssü kullanarak yaptı. Buna Ocak 2020 tarihine kadar devam etti. 2014 Zintan aşireti, Hafter'e bağlılığını bildirerek, üssü işgal etti. Bu olay Hafter'in ilk darbe girişimi olarak tanımlandığı ülkede, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan, Ulusal Muhafız Hükümeti'ne karşı ayaklanmaya çağırmasından hemen sonra oldu. Ulusal Muhafız Hükümeti'nin askeri güçleri batı şehirlere başlattığı operasyonların ardından, hızlı bir şekilde üsse doğru hareket etmeye başladı. Artık hedef Watia üssü haline geldi. Ulusal Muhafız Hükümeti ve Türkiye, üsse Ağustos 2019'dan beri göz dikmişti. Peki Watia Ulusal Muhafız Hükümeti için neden bu kadar önemli? Veyşya'nın Ulusal Muhafız Hükümeti tarafından ele geçirilmesi ne işe yarar? Veyşya'nın yeniden Ulusal Muhafız Hükümeti tarafından ele geçirilmesi, Hafter'in Batı Libya'yı kontrol etme planına son verecek. Böylelikle Trablus'u daha güvenli hale getirecek. Zaten 2 aydır Ulusal Muhafız Hükümeti'nin kuşatması altındaki üs, Hafter'in Ulusal Muhafız Hükümeti güçlerini hedef alan hava operasyonları için üssü kullanmasını engelliyor. Ulusal Muhafız Hükümeti Watia üssünü aldıktan sonra, artık tüm dikkatini daha da güçlü şekilde doğuya çevirebilecek. Aslında Türkiye'de üssün alınmasından sonra, Libya'da gerçek gücünü kullanmaya başlayacak. Çünkü üs bizim için yeterli seviyede güvenli bir yer olacak. Ulusal Muhafız Hükümeti güçleri tarafından şimdiye kadar üsse yapılan operasyonlar başarısız olsa da, Hafter birliklerine karşı bir gözdağı olduğu kesin ve işin ciddiyetini de net olarak gösteriyor.
Ulusal Muhafız Hükümeti kuvvetlerinin daha önce yaptığı iki denemede ağır kayıplar verseydi yakın dönemde üssün alınacağına kesin gözüyle bakıyoruz. Aslında Ulusal Muhafız Hükümeti güçlerinin şimdiye kadar stratejisi, üssü kuşatmak ve hava saldırıları ile üssün içine gelen tedarik hatlarını kesmek. Bunu da şimdiye kadar başarılı bir şekilde götürdü. Topçu bataryalarını da üssün menziline sokarak stratejisini iyice sağlamlaştırmış oldu. Bundan sonra Hafter güçlerinin elinde artık ya ölene kadar direnmek ya da çekilmek kaldı. Bu kuşatmaya ne kadar dayanacakları da meçhul. Zaten uzun zamandır sizlere neredeyse her gün Watia üssüne yapılan hava operasyonlarıyla ilgili en son Cuma günü Ulusal Muhafız Hükümeti Sözcüsü Albay Kanunu da bir hava saldırısında 70 milisin ölü ve yaralı olduğunu açıklamıştı. Zintan Askeri Konseyi'nin bir üyesi olan Ömer Algazeli, geçtiğimiz hafta El Cezire'ye, Ulusal Muhafız Hükümeti ile üssü devretme müzakerelerinin devam ettiğini söyledi. Ancak Türkiye'nin tavsiyesiyle müzakereler kesildi. Türkiye'nin müzakere istememesi üzerine, artan hava operasyonlarına karadan topçu atışlarıyla destek olunmaya başladı. Ulusal Muhafız Hükümeti güçleri, Watia yakınlarındaki cephelere Trablus'tan destek kuvvetler göndermesi, yakın zamanda bir operasyonun habercisi. İnşallah kısa zaman içerisinde sizlere mutlu haberi vermekte bana nasip olur.
Saygılarımla, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri, Cemal Çuhadar.
İnna fetahna leke fethan mubina ve yensuraka Allahu nasran aziza. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Estaizu billah. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lemne in kuntum müminin.